Güneş sisteminde çoğu şey öngörülebilirdir. Gezegenler, kuyruklu yıldızlar, asteroidler hepsi belirli bir düzende hareket eder. Bu düzen bize bir güven hissi verir. Çünkü gökyüzünde hiçbir şey rastgele değildir. Ama bazen bu sessiz düzen bozulur. Uzayın soğuk karanlığından hiç beklemediğimiz bir misafir gelir ve o anda tüm o öngörülebilirlik duygusu yerle bir olur. Son yıllarda iki kez bunu yaşadık. Önce Oumuamua geldi. Uzun, garip şekilli, hızla geçip giden o yabancı cisim. Ardından Borisov. Her ikisi de güneş sistemine dışarıdan, yani yıldızlar arası boşluktan gelmişti ve şimdi üçüncü bir ziyaretçi var. Adı üç I Atlas. iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayı. Şili'deki bir teleskop, Atlas, her zamanki rutin gözlemini yapıyordu. Gökyüzü taranıyor, hareket eden cisimler işaretleniyor, potansiyel tehlikeler analiz ediliyordu. Ama o gece bir şey farklıydı. Yay takım yıldızı yönünden gelen bir ışık noktası, ne bir gezegene ne de bilinen bir asteroide ait olmayan bir yörüngede ilerliyordu. İlk başta sıradan bir asteroid sanıldı ama haftalar sonra veriler yeniden incelendiğinde bu cismin haftalardır sistemin içinde dolaştığı fark edildi, sessizce, kimse fark etmeden ve bir ayrıntı her şeyi değiştirdi. Yörüngesi güneşe bağlı değildi, yani bu şey bizim sistemimizden değildi, yıldızlar arası uzaydan gelmişti. Bu yüzden adına üç I yani Third Interstellar Object dendi. Atlas teleskobu tarafından keşfedildiği için de Atlas adını aldı. Bilim insanları ilk ölçümlerinde bir şeye inanamadı. Atlas saniyede elli sekiz kilometre hızla ilerliyordu. Bunu şöyle düşün, her saniye beş yüz elli futbol sahası uzunluğunda mesafe kat ediyor. Oumuamua saniyede yirmi altı kilometre, Borisov otuz iki kilometre hızla ilerlemişti. Atlas onların neredeyse iki katıydı. Yörüngesi de aynı şekilde çarpıcıydı. Eksantriklik değeri yaklaşık altı. Bu, onun güneşin çekiminden tamamen kurtulmuş olduğu anlamına geliyor. Yani Atlas buraya yalnızca bir kez uğrayacak ve bir daha asla geri dönmeyecek. Kısacası o sadece misafir, yıldızlar arası boşluğun bir yolcusu. Gözlemler arttıkça gariplikler de ortaya çıkmaya başladı. Atlas'ın parlaklığı hızla değişiyordu. Kuyruğu giderek uzuyordu. yirmi beş bin kilometreye kadar. Yani sıradan bir kaya parçası değil, aktif bir kuyruklu yıldızdı. Yaklaşık on kilometre çapında bir çekirdeğe sahip olduğu hesaplandı. Bu, Oumuamua ve Borisov'dan kat kat büyük demek.
Dönme süresi ise yirmi dokuz saat civarında. Fakat en dikkat çekici özelliklerinden biri rengiydi. Atlas kırmızımsı bir tona sahipti. Bu, yüzeyinin milyarlarca yıl boyunca kozmik ışınlarla bombardımana uğradığını gösteriyordu. Yani çok yaşlıydı. Tahminlere göre üç ila on bir milyar yıl arasında bir geçmişe sahipti. Bu da onu galaksinin farklı köşelerinde dolanıp bize kadar ulaşan kadim bir yolcu haline getiriyor. Elbette böyle bir cisim ortaya çıkınca teoriler de gecikmedi. Kimileri onun doğal bir gök cismi değil, yapay bir uzay aracı olduğunu iddia etti. Oumuamua'nın şekli güneş yelkenine benzetilmişti. Atlas'ın hızı ve davranışları da aynı şüpheleri doğurdu. Bazı teoriler onun binlerce yıl önce yıldızlar arası bir uygarlık tarafından gönderildiğini, dünyayı gözlemlediğini, hatta kuyruğundaki gazların egzoz izleri olabileceğini öne sürdü. Ancak gerçek çok daha sade. Tüm ölçümler, tüm analizler bu cismin doğal kökenli olduğunu gösteriyor. Evet, sıra dışı ama evrenin kendisi de zaten sıra dışı. Atlas, buz ve kaya karışımından oluşan kadim bir kuyruklu yıldız. Ama taşıdığı bilgi, taşıdığı tarih, işte asıl değerli olan bu. Bilim insanları bu tür yıldızlararası cisimleri birer zaman kapsülü olarak görüyor. Çünkü her biri başka yıldız sistemlerinde oluşmuş materyalleri barındırıyor. Yani onları incelemek, evrenin farklı bölgelerinden doğrudan örnek toplamak gibi. Bazı araştırmacılar daha da ileri gidiyor. Atlas gibi cisimlerin yaşamın yapı taşlarını, amino asitleri, organik molekülleri taşıyor olabileceğini düşünüyorlar. Bu da bizi panspermi teorisine getiriyor. Yani yaşam bir yerden başka bir yere taşınabilir mi? Belki evet. Belki dünyadaki yaşam uzak bir yıldız sisteminde doğdu ve Atlas gibi cisimler aracılığıyla buraya ulaştı. Belki biz başka bir dünyanın yankısıyız. Deneyler bazı bakterilerin uzay koşullarında bile uzun süre hayatta kalabildiğini gösteriyor. Yani bu fikir tamamen imkansız değil ve eğer doğruysa evrendeki her kuyruklu yıldız, her yıldızlararası ziyaretçi yaşamın tohumlarını taşımakla görevli kozmik bir kargo olabilir. Hesaplamalara göre Atlas otuz Ekim iki bin yirmi beşte Güneş'e en yakın noktasına ulaşacak. Mars yörüngesinin hemen içinde yaklaşık bir nokta dört astronomik birim uzaklıktan geçecek. Bu yakın geçiş bilim insanlarına onu detaylıca inceleme fırsatı verecek. Belki de bu kadim yolcunun içindeki sırlar bize başka yıldız sistemlerinden mesajlar taşıyordur. Sonuçta bu tür cisimler bize şunu hatırlatıyor. Evren düşündüğümüzden çok daha canlı, çok daha hareketli ve kim bilir belki şu anda bile bir diğeri karanlığın içinden bize doğru geliyor. Bu evrenin gizemli hikayelerini birlikte keşfetmek istiyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere.